Harmankaya Tabiat Parkı'ndayım. Uzun bir aradan sonra birkaç senedir Harmankaya'ya kanyon geçişi için gelmiyoruz. İlk defa Harmankaya Tabiat Parkı'na gezmek için geliyorum. Harmankaya Tabiat Parkı 2012 yılında Tabiat Parkı olarak tescil edildi. Buranın Tabiat Parkı olması için, Milli Park olması için bayağı mücadele verdik. Çorbada bizim de bir katkımız olduysa ne mutlu. Burası Harmankaya Kanyonu'nun giriş bölümü. Harmankaya Kanyonu'nu ilk defa 2003 yılında 5 kişilik bir ekiple geçmiştik. Sonrasında bu kanyon geçişi gittikçe tanındı, bilindi ve geçen yıllar içinde kanyon Türkiye'de tanınan bir önemli kanyonlardan birisi oldu. İlk geçişimizde tabii her şey doğal yöntemlerle bu geçişi yapmıştık ama şimdi geçen zaman içinde Tabiat Parkı olarak tescil edildikten sonra kanyon boltlandı ve sporcular buradan geçerken çok daha kolay ve güvenli bir şekilde geçiş yapabiliyorlar. Evet. Harmankaya Tabiat Parkı'nın bekçilerinden olan Karahasanlı, merhaba, kolay gelsin.
Merhaba. Sağ ol, hoş geldiniz.
Sizi tanıyalım.
Ben kanyonda bekçilik yapıyorum. Karahasanlar Köyü'nden Ali Kurt. İşte görev yapıyorum burada. Tabiat Parkı'na bakıyorum.
Evet, kaç yıldır sen burada görev yapıyorsun?
Bir yıldır.
Bir yıldır yapıyorsun.
Evet.
Nasıl gelen giden burada?
Gelen giden var.
Ziyaretçiler var mı?
Çok, çok. Hafta sonu.
Hafta sonları
Evet, hafta içi yok. Evet, yaz mevsiminde kalabalık.
kalabalık oluyor.
Bayramlarda, tatillerde öyle çok.
İnsanlar gelip burayı ziyaret ediyor.
Evet, ziyaret diyor.
Peki ekiplerde geçmek için gelen ekiplerde sık geliyor mu?
Var, var. Sık gelmiyor.
Sık gelmiyor.
Evet.
Bu kanyonun içinde bir şeritli engerek yılanı gördüğüm var. Su yılanları da olabiliyor. Su yılanı da gördüğüm var. Burada sakallı akbaba gördüğüm var. İçeride çok miktarda böyle çok fazla bir güvercin popülasyonu vardı.
Evet.
Hala var mı?
Çok azaldı. Bu sene geldi güvercinler. Hiç yoktu, kalmadı. İlkbahar 2 tane geldi. Ondan sonra bayağı 20-30 tane var.
Var.
Geldi.
Aslında onların tam yaşam alanı. Çünkü biz yürürken bile kanyon çıkışında yumurtalarını, yuvalarını görüyorduk eskiden.
Evet.
Onlar yok şimdi, öyle mi?
Artık içeri ben girmiyorum. Var mı eskiden?
Girmiyoruz. Hayır, bunun nedeni ne? Bu taşıyacağı olabilir mi? Yani mermer ocaklarından rahatsız değil mi insanlar?
Ya rahatsız, doğayı bozdular. Başka türlü bir durum var mı? Eskiden oranın çok güzel manzarası vardı.
Evet.
Bu mermer ocakları geldi, her tarafı darmadağın ettiler. Öyle dümdüz hayvan otlatırdık, çıkardık orada. Çok güzeldi oranın doğası.
Evet.
Fakat şimdi davar da gitmiyor. Kimse de gidemiyor işte. Hani her tarafı perişan etmişler.
Gerçekten hayvana otlayacak, yiyecek de yok zaten.
Yok yok, yiyecek bir şey kalmamış.
Kalmıyor.
Zaten o gürültüde hayvan duramaz ki orada.
Her zaman kanyonun içinden görüntüler alırken bu defa <laughs> yukarıdan seyir terasından alıyorum. Değişik bir duygu. Şimdi bir ziyaretçiyim tabii. Kanyonu yaşayan birisi değil, bir ziyaretçiyim. Evet, 2003 yılında geldiğimiz mağara orası. Yürüyüş yolları aşağıya kadar iniyor. Evet, çok güzel. Evet. Az önce bekçi Ali abimizle konuştuğumuz güvercinler, evet. Tahtalı güvercinleri kanyonun içinde geziyor. İki tane gitti, bir tane daha. Güvercinler kayboldu demişti. Ben de görüyorum. İki tane arkadan bir yine geliyor bir grup. Küçük bir grup geliyor. Çayın su akışının sesi mağarada yankılanıyor. Bu rota boltlansa karşıdan karşıya geçmek için de böyle bir yer görmedim. Tırmanışçılar için boltlanmış olsa belki de dünyanın sayılı rotalarından birisi burası olabilir ve kanyonda tırmanış için çok uygun bir kaya yapısına sahip. Tayland'da görmüştüm. Dünyanın her yerinden insanlar tırmanmaya geliyorlar.
Çok eski yıllardan beri buraları insanlar burada yaşamış demek ki merdivenler var. Evet, basamaklar yapılmış. Taş oyulmuş. Buranın insanlar tarafından kullanılışı insanlık tarihi boyunca çok eski olduğunu gösteren kayalardaki merdiven şeklinde oymalar. Evet. Merdiven yani. Akşam 6. Harmankaya Kanyonu'nun çıkışına geldim. Aracımı buraya bıraktım ve burada geceyi burada geçireceğim. Şimdi yemek hazırlığı yapıyorum. Bugün neredeyse bütün gün yemek yemedim. Bütün gün koşturdum. İşte kanyonun girişinden, üstten Koyunlu Kanyonu'nun görüntülerini almak için o bölgeye gittim ayrıca. Şimdi de geldim Harmankaya Kanyonu'nun çıkışına. Akşam yemeğimi yiyip yatacağım. Sabah da kalkıp burada Kahvaltı yapıp sonra da dönüşe geçeceğim. Haydi. Kestin değil mi? Kesme, devam et hadi. Devam et, ne güzel bağırıyorsun. Kanatlarınla tam bir düdük sesi çıkartıyorsun. Bravo sana. Bırakırken daha başlayacak bağırmaya. Evet. Hemen başladı.